Merhaba arkadaşlar, yeni bir kaydımıza başlıyoruz. Abbys Levoire dördüncü ana görev olması lazım. Yanlış tuş. Abbys Levoire görevi. Burada kılıç kullanamıyorsunuz, silahla devam edeceğiz. Burada harita yok. Harita olmadığı için de bir önceki Matrix'te yaptığım gibi toplaya toplaya gideceğim. Ee, hani belgeden belleğe, bellekten içeceğe, içecekten kasaya gibi ne bulursam o şekilde kayıt altına alacağım. Destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Başlangıç noktamız burası. Abyss Lower'a asansörle iniyorsunuz. Burada başlıyoruz. İlk kampımızda başlayalım. Burada eleman şuradan zıplıyor. Aklınızda bulunsun.
Let's head towards the fan.
Kamp burası. Bir sonrakiyle devam edelim. Bir sonraki gene kamp arkadaşlar. İlk kampımız buradaydı. Buradan devam ediyoruz bir sonraki kampa. Ama yol böyle çetrefilli. Şunlar hareket ediyor. Testereler. Bunlara yakalanmamanız lazım. Sağdan buradan yukarı çıkıyorsunuz. Atlaya atlaya gidiyorsunuz. Bu kısma geliyorsunuz. Bu kısımda da devam ederek bunlar sağa sola da hareket ediyor. Böyle geçiyorsunuz. Aynı zamanda pervaneler geri itiyor. Buraya geldiğinizde şu soldan yukarı çıkıyorsunuz. Sağa doğru devam ediyorsunuz. Bu kısma geliyorsunuz. Bu kısımda şurada şeyler sarmış. üç tane var. Biri burada, biri burada, biri de şu yukarıda bir yerde. Bunu vurduğunuzda pervane duruyor. Durduğunda da zaten kamp hemen burada. Bir sonrakiyle devam. Kampımızdayız. Bir sonraki hemen burada şu karşıda solda belgemiz yer alıyor. Küre ana ölsün. Çok net. Bir sonraki de drone yükseltme. Bunu geri çekiyorsunuz. Yukarıya. En dibe kadar çekin. Bırakın. Sonra zıplayarak üstüne çıkın. Buradan bir daha üste yükseltme modülü burada. Bir sonrakiyle devam edelim. Nano Suite'le devam ediyoruz arkadaşlar. En son drone'u buradan aldık. Buradan Devam ediyorsunuz dışarı. Bu yoktu. Daha demin öldürmüştüm hepsini. Sağdan içeri giriyorsunuz. Sağdan içeri girdiğinizde böyle bir alana geliyorsunuz. Burada lazerler falan çıkıyor. Oraya gittiğinizde elemanlar geliyor. Elemanları şunun yanında ben patlattım. Hani bir puzzle var mı bilmiyorum ama vura vura elemanları bitirince kutu ortaya çıktı. Tasarım modeli gezegene dalış kıyafeti üç.
This feels like too much risk, not enough reward.
Ödülü yetersiz buldum. Bir sonrakiyle devam edelim. Belgeyle devam ediyoruz. En son nano suite'i almıştık. Geldiğimiz yolda elemanlar var. Onları artık söylemiyorum. Ben genelde öldürdükten sonra kayıt yapıyorum. Sağdan devam. Şu sandık en önde. Bunu biraz geri çekiyorsunuz. Geriye çıktıktan sonra üstüne zıplayıp geçiyorsunuz. Burası indirirsiniz gelenleri. Sağdan devam. Soldan içeri. Belgemiz bilgisayarda. Yetiştirme deneyi. Bir sonrakiyle devam. Kutuyla devam ediyoruz. En son belgemizi bilgisayardan almıştık. Bilgisayardan aldıktan sonra hikayede devam etmek için şuna tıklayıp kapıyı açmanız gerekiyor. Bu arada kıyafette de değişikliğe gittik. Bu bölümü bu kıyafetle devam edelim. Kapıyı açtıktan sonra devam ediyorsunuz. Geldiğiniz yoldan sağdan devam. Soldan buradan içeri giriyorsunuz. Burada uzaktan elemanlar var. Silahlayarak öldürebilirsiniz. Şu tekli olanlar, çiftli bunun gibi uzun değil de tekli olanlar aşağı düşüyor. Üstünde fazla bekleme yapmayın. Gördüğünüz üzere aşağı doğru kayıyor. Bunu atladıktan sonra elemanları indirdikten sonra rahat vermiyorlar. Çatışmada diyorlar. Şu arkaya dönüyorsunuz buradan. Şu, bu tekli e, direkt aşağı iniyor. O yüzden seri bir şekilde atlamanızı yapın. Yoksa yetişemezsiniz. Kutumuz burada. Bir sonrakiyle devam edelim. Kampla devam ediyoruz. Burada bir elemanımız mevcut. Kutuyu şuradan almıştık. Oradan yola devam ettiğinizde burada bir eleman daha var. Onu indirdikten sonra kapının arkasında kampımız beliriyor. Devam edelim.
En son bu kampı bulmuştuk. Bir sonraki kampta devam ediyoruz. Buradan çıktığınızda elemanlar geliyor. Şuradan kapıyı açtığınızda soldaki kapıdan devam edebilirsiniz. Buraya geldiğinizde kamp işareti çıkıyor zaten. Devam edelim. Kamptan sonra devam ediyoruz. Belgeyle buradan düz devam ediyorsunuz. Karşıya zıplayıp sağa döndüğünüzde belge burada yer alıyor. Saldırı tespit edildi. Devam edelim. Belgeyi buradan almıştık. Buradan şuna tıklayarak kapıları açıyorsunuz. Zaten buraya girerken şurada size diyor ki bu kapılar nasıl açacak vesaire. Onu tıkladığınızda bura açılıyor ama içerisi adam kaynıyor arkadaşlar. Kalkanlılar falan var. Füzeyle onları halledebilirsiniz. Hallettikten sonra kamp burada.
I can see the exit on the other side, but
Ve sola döndüğünüzde kampı bulabilirsiniz.
This won't be easy. Lily, let's go.
Devam edelim. Drone yükseltme modülündeyiz arkadaşlar. En son bu kampımıza gelmiştik. Buradan aşağı atlıyoruz. Bir daha aşağı atlıyoruz.
that switch should turn off the security.
Sakın düz gitmeyin. Hemen arkanıza dönün. Yükseltme malzemesi burada. Devam edelim. Son drone yükseltme modülünü bu asansörün buradan almıştık atlayıp. Burada lazerler dolaşıyor. Lazerlerin çözümü atlaya atlaya bu tarafa geçiyorsunuz. Şu tuş aslında çözemezseniz kanalımızda kayıt altına alacağım onu da. Kapattıktan sonra karşıya geçiyorsunuz. Buraya geçtiğinizde şu sağda ara var. Buradan yukarı. Sağa. Sandığımız burada. Sırayla mı karışık mı? Bu şekilde çözebilirsiniz. Devam edelim. Kutuyla devam ediyoruz. Bunu aldıktan sonra geldiğimiz yoldan aşağı.
Düz devam.
Eve, sorry for the wait. So, shall we head out?
Sola döndü.
Too late, we're already here.
Burada değil. Bir sonraki soldaydı.
What? How?
İkinci solda.
Isn't the security system online?
Burada yer alıyor.
Adam, can you check our proximity to the hypercell?
Buradan da direkt kamp şurada.
Give me a sec.
Bu kapının arkasında.
The hypercell is just past the research lab.
Devam edelim. Son bu kamptaydık arkadaşlar. Kamptan sağa doğru böyle bir alana geliyorsunuz. Kutu için devam ediyoruz. Buradan soldan karşıya. Buralar çöküyor bu arada. Yukarı. Buradan niye aşağı atlıyorsun? Alttan da atlayabilirsiniz. Buradan da atlayabilirsiniz. Bu şekilde bu tarafa gelmiyor. Yani şuraya çıkıp da gelebilirsiniz. Buradan karşıya. Buraya iniyorsunuz. Buradan yukarıya devam. Sola, yukarıya, sağa yukarıya. En yukarıya çıktığınızda şuraya atlamanız gerekiyor. Ya da direkt şu karşıya da atlayabilirsiniz. Sonra buradan aşağı değil, direkt karşıya bir daha. Burada eleman var. Şeye geçmem lazım. Setting'e. Kalkanlıları başkası öldürmüyor arkadaşlar. Buraya zıpladıktan sonra sandığımız burada. Ha, üstüne gelince basacağız. Lokasyon olarak burada bir sonrakiyle devam edelim. Matara yükseltme modülüyle devam ediyoruz. En son kutuyu buradan aldık. Buradan geldiğimiz yere doğru şuradan yukarı. Buradan sola dönüyorsunuz. Merdivene doğru yukarı. Buraya çıktıktan sonra karşıya devam. Matara burada. Mermi şeyde kalmış.
Yükseltme modülü burada. Matara genişletme modülü. Bir sonrakiyle devam. Kutuyla devam ediyoruz. Matara genişletme modülünü buradan almıştık. Uçan balonu indirmiştik. Kutu için hemen şu altta bu şekilde buraya varabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Atlayarak aldık. Sonra bir sonraki kutuya devam ediyoruz. Buraya gelen bu kırmızının üstüne binmeniz gerekiyor. Bu üstten aşağıdan atlamıştık. Buna bindikten sonra buraya doğru devam ediyoruz. Sonra bunun üstüne. Çok gitme. Bunun üstüne bindikten sonra şu ipe atlayacağız. Sallanıyoruz. Burada gene kalkanlı var. Benim şey vermem var mı ama? Var. Kalkanlılara <clears throat> ötekiyle çok yani uğraştırıyor. Aşağı yukarı vurmanız falan gerekiyor. Burada da elemanlar var. Bu sandığın arkasında da var. Bunları indirdikten sonra sandık burada zaten. Bir sonrakiyle devam edelim. Gele devam ediyoruz. En son sandığımızı buradan aldık. Buradan yukarı çıkıyoruz. Sola döndüğünüzde hemen belge burada. Toplu üretim. Bir sonrakiyle devam. Belgemizi buradan aldık. Kutuya devam ediyoruz. Bir sonraki kutuya. Şurada gözüküyor zaten hemen o da ama buradan iple sallanam o tarafa doğru sallanamıyorsunuz. Aşağıya da yukarı iniyor. Hani sallanıp zıplamaya çalışmayın. Buradan yukarı çıkıyorsunuz. Buradan soldan atlıyorsunuz. Bir sonrakiyle devam edelim. Bir sonraki kutuyla devam ediyoruz. Kutu burada arkadaşlar. Ona da gitmek için geri dönmemiz gerekiyor. Buradan yukarı.
Buradan karşıya şu ipe yetişmemiz lazım. Tek seferde yapabilecek miyiz? Yetişecek miyiz? İpi atladıktan sonra sallanarak buraya atlayabilirsiniz. Sıralı mı karışık mı acaba? Bu şekilde açabilirsiniz. Devam edelim. Diğer kutuya devam ediyoruz buradan. Buradan geçiş yok. Bunun üstüne çıkıyorsunuz. Bu sizi böyle götürüyor. Şuraya zıplamanız lazım. Buraya zıpladıktan sonra buradan aşağı. Aşağı indiğinizde kutu burada. Bir sonraki kutuya hemen devam edelim. Buradan aşağı atlıyorsunuz. Arkanızı dönüyorsunuz. Kutu burada. Devam edelim. Belgeyle devam ediyoruz. En son buradaki kutuyu aldık. Buradan karşıya.
Whoa, we made it!
Buradan içeri.
You literally just made your way through it.
Kapıdan geçmeden önce solda.
Way to go, Eve.
Karantina ihlali. Kapıdan girince hemen sağda da ikmal kampı var.
Look, there's a supply camp.
Nice. Let's take a second to regroup.
Devam edelim.